Belçim Bilgin bir yılbaşı partisine katıldı. Geçen aylarda geçirdiği trafik kazası nedeniyle beli kırılan oyuncu sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
O röportajdan sonra trafik kazası geçirdi. O zamandan beridir yatıyorum. Dinlenip iyileşmeye çalışıyorum. Maalesef belim kırıldı. Bu kazadan da önce benim 13 yaşında geçirdiğim bir trafik kazası var. Onda da belimi kırmıştım tesadüfen. O da okul servisiyle. Dolayısıyla iki bel kırılması, şu anda ben double yaşadım yani bu bel kırılmasında bütün travmayı. İyileşme, tedavi süreci devam ediyor Nisan'a kadar. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum.
Belçim Bilgin, Roza adlı sinema filminin setinden geldiğini söyledi.
Şimdi bir film setinden çıktık. Bir namus cinayeti hikayesi anlatıyoruz ve her gün aslında okuduğumuz, gördüğümüz o namus cinayetlerine biraz da başka başka boyutlarıyla ailenin içinde ne yaşanıyor, nasıl oluyor da insanlar o noktaya geliyor, hangi koşulların ve koşullandırılmışlığın sonucu ve artık yüzleşmemiz ve değiştirmek için, şifalandırmak için bir arada hareket etmemiz gereken bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Ben de orada anne Fatih'i oynuyorum.
Ünlü oyuncu proje seçerken kalbinin sesini dinlediğini belirtti.
Aslına bakarsan kıblem hep kalbim oldu ve kalbimin çarptığı rolleri ve işleri kabul ettim. Ama bu iş mesela şöyle geriye dönüp baktığımda benim için çok özel olan bazı işler var. Bu iş çekimin hikayesi itibariyle öyle bir iş benim için.
Belçim Bilgin tüm dünyada kadın hakları ile ilgili büyük bir direnişin yaşandığına dikkat çekti.
Dünyada aynı anda bir sürü şey yaşanırken dünyadaki en büyük feminist hareketi İran'da bütün kadınları ve bütün insanları sokağa dökmüşken Afgan kadınları, dünyada bir sürü kadın yani. Bizim de şu anda bu hikayeyi anlatmamızın tesadüf olmadığını düşünüyorum. Umarım karşılığını seyirci nezdinde de bulur.
Kırmızı kıyafetiyle göz dolduran Belçim Bilgin, 2022 yılının trafik kazasından dolayı kendisi için çok ızdıraplı geçtiğini anlattı.
Yeni yıl, bilmiyorum, 2022 benim için çok ızdırap dolu geçti. 2022'yi düşündüğümde en çok acı geliyor aklıma. Çünkü 6 ayı böyle yataktan hiç kıpırdamadan ağlayarak geçirdim. Acıya tahammül edemediğim bir acıya. Bana morfin vermeyi doktorlar teklif ettiği halde morfinin herhangi bir bağımlılık yapması korkusuyla da böyle almadan acıya bayağı tahammül ettiğim bir yıl oldu. Zorun da ötesinde. Hala tedavi süreci devam ediyor. Dolayısıyla bu yılı geride bırakmak benim için güzel olacak.
Belçim Bilgin yeni yılla ilgili dileklerini paylaştı.
İçinde bulunduğumuz ekonomik kriz ve fazla belirsizlik ortamı herkeste bence bir gerginlik yarattı. Ben bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Herkese, bütün gönlümle, bütün ruhumla Sevgiyi hatırlatmak ve birlikte hareket etmenin gücünü hatırlatmak istiyorum. Çünkü asıl olan o. Bütün hasta yatağında yatarken de düşündüğüm şey bu oldu en çok. Aile, sevdiklerimiz, kendimize aile edindiğimiz ailemiz, arkadaşlarımız, dostlarımızdan bahsediyorum. O kadar değerliler ki yalnız değiliz. Ve bu süreci de biz eğer birlik olursak daha da güçlenerek aşacağız diye düşünüyorum.
Bilgin'e yaşadığı kazayı nazara bağlayıp bağlamadığı soruldu.
Ben felç kalabilirdim. Bütün doktorların da söylediği çok ucuz atlatılmış bir şey. Herhalde kimse o kadar kötü değildir ya. Nazar böyle bir şeyse yani nasıl oluyor da böyle bir kötülük doğuyor ve insanların içinde büyüyor diye sorarım. Nazarı o anlamda kendini koruyan ve kimi inançları olan insanlara nazarın gelmediğine inanıyorum. Bu da oradan herkese güç olsun.
İlk evliliğini Yılmaz Erdoğan'la yapan Belçim Bilgin, Kanadalı yapımcı sevgilisi Alfredo Di Blasio ile evlilik planı yapmadığını söyledi.
<laughs> Evlilik değil ama yani partnerimle çok mutluyuz. Ve tabii ki yani hani o evlilik formu çok önemli değil, zaten birlikteyiz. Birlikte hala bu paylaştığımız ve çok böyle özenle ördüğümüz ilişkinin aynı şekilde, aynı yükseklikte devam etmesini elbette diliyorum. Oradan sana sürekli sorular geliyor. Arkadaşlar arada kopuyorsam sebebi bu.
Belçim Bilgin'e şarkıcı Atilla Taş'ın eski eşi Yılmaz Erdoğan'la ilgili yaptığı "Otlu peynir kokulu abimiz" şeklindeki eleştirisi hatırlatıldı.
Şimdi önünü arkasını bilmiyorum. Bana sadece işin orta kısmını verdim. Ben bu topa girmem kardeşim. <laughs> Görüşmek üzere.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.